Duyuyorum kendi suskunluğumun mağarasında yankılanıyor yüz yıllık çığlıklar. Ama ben susacağım yanan bir çınar gibi. Bazen diyorsun ki kendine, biliyorum, içimde bir saat var, zamanı değil, ihaneti sayıyor. Her tik tak ne anlatıyor biliyorum. Biliyorum ama inadına dikenli bir gül gibi açacağım, solmayacağım onlar gibi. Diyorsun ki yine kendine, sessizliğin gölgesiyim ben artık. Taş keser içimde bir fısıltı bile. Gözlerim var, yıldızlar geçiyor içinden, kimse bilmiyor. Sustukça kuşlar birikiyor boğazımda, çırpıyor kanatlarını içime doğru. Affediyorum. Kalbimde bir orman, kuruyor bir ağaç daha her ihanetin ardından. Sonra yine kendine diyorsun ki, orman hala yeşil. Sabır, sabır, kendini yutan bir yılan gibi sabır, dönerek doluyor içime zehriyle. Sonra bakıyorsun bir gün aynaya, sen yoksun orada. Ağlayan bir taş, susmuş bir şimşek, kan terleyen bir bulut var karşında. Bir sabah uyanıp kendi hayaletine sarılıyorsun. Tenin var, ruhun yok. Zihninde kapanmamış cepler gibi sarkıyor düşünceler. Bir ağırlık, bir çürüme noktası her biri. Sen olmaktan çıkıyorsun. Yeter demiyorsun, diyemiyorsun.
Bir dilin değil, bir zincirin halkaları artık kelimeler. Yuta yuta göğsünde bir evreni büyütüyorsun. İçindeki öfkeli gezegen sabrın başka bir haliyle dönüşüyor. Şimdi göğü boğdun içimde. Bulutları zincirledim kalbime. Bir başka ben doğdu gözlerimde. Merhameti annesiz, öfkeyi sütle besleyen bir ben. Bir anda kelimelerim demirden kanatlara dönüşüyor. Şimdi içimde bir ordu uyanıyor. En vahşi yankıyı bırakıyorum en sığ cümlelerin ortasına. Hükmedemiyor sabrımın damarlarına. Öfkem yanardağın iç çekişi gibi yerle göğü öpüştürüyor. İşte karşımdakiler hep sandılar ki çekince ipleri kukla oynar. Oynar ama birden kaldırır ellerini, keser ipleri, verir ateşe sahneyi. İşte o an en keskin rüzgar olur dilim. Merhameti yakar geçer. Ne sabır kalır ne akıl. Yalnızca akar avuçlarımdan bir volkanın gözyaşları. Avazlanırsın kendi iç boşluğuna. El mi yaman, bey mi? Gökyüzünü yere indirmişsindir artık. Hadi verin şimdi cevabınızı yıldızlar.